Sivas Organik Tarım AŞ, Sivas Valiliği, Sivas Belediyesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ve Ticaret Odası'nın ortaklaşa kurmuş olduğu bir şirket. Bu şirkette organik solucan gübresi üretimi yapmaktayız. Amacımız organik solucan gübresini Türkiye'de standartize etmek, kaliteli bir organik solucan gübresi üretmek. Bunun dışında da özellikle atık organik maddelerin, ki bunun içerisinde bizim projemizin temel kaynağını oluşturan arıtma çamurlarının vermistabilizasyonu, yani solucanlar kullanılarak arıtma çamurunun yeniden ekonomiye, dolayısıyla da tarıma kazandırılması hedeflenmektedir. Bu amaçla 2019 yılında Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Alim Yıldız'ın önerileriyle kurmuş olduğumuz, yapmış olduğumuz bir proje ve kurmuş olduğumuz bir şirket. Üretimimizde klasik solucan gübresi üretiminin yanı sıra çeşitli Ar-Ge çalışmaları yürütmekteyiz. Bu aşamada yine Sivas Cumhuriyet Üniversitesi laboratuvarlarında yapmış olduğumuz çalışmaların analizleri, sonuçları çalışılmaktadır. Büyükbaş hayvan gübresi ya ham gübre dediğimiz separe edilmiş, yani idrardan sıkılmış olan gübre, özellikle süt sığırcılığı yapan tesislerden getirmiş olduğumuz bu gübrenin fermentasyonu yaklaşık 60 gün süren bir fermentasyonundan sonra içerisine çeşitli yine organik olmak kaydıyla bitki ve sebze atıklarından oluşturmuş olduğumuz bu mamanın solucanlara verilmesiyle başlıyor. Yaklaşık 6 ay geçen bir süre içerisinde, ya 7-8 ayı buluyor. Bu süreçte solucanlar metrekarede 15.000 adet solucan bu süre içerisinde bu vermiş olduğumuz mamayı degrade ediyorlar. Yani biyolojik degradasyona dönüştürüyorlar. Kendi gübresini bırakmış oldukları ortamdan özel yöntemlerle solucanları izole ettikten sonra oluşan gübreyi sürekli akış sistemi makinalarımızda kesmek suretiyle konveyör bantlara düşürüyoruz. Konveyör bantlardan da %70 nemdeki solucan gübresini alıyoruz, kurutuyoruz ve eledikten sonra paketleme sistemine geçiyoruz. Katı solucan gübresinin üretim şekli böyle.
Katı solucan gübresinden bir sonraki aşama sıvı solucan gübresine geçiş ki burada da 1 tonluk, günlük 1 ton üretim kapasiteli reaktörlerimizde yine solucan gübresine hiçbir katkı maddesi katmadan mekanik parçalama ve ısı yoluyla ekstraksiyon yapıyoruz. Yani katı solucan gübresinin içerisindeki mineral maddeleri, besleme elementlerini, vitaminleri, hormonları ve enzimleri suya geçiriyoruz. Daha sonra da yine hiçbir işlem yapmadan 1 litrelik, 5 litrelik ve 20 litrelik bidonlara paketleyerek satış hazır hale getiriyoruz. Yapmış olduğumuz gübrenin hem katı gübrenin hem de sıvı gübrenin uluslararası anlamda organik olduğuna dair alacağımız bir belgeyle dünyanın her tarafına satışa hazır hale getirmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki ay içerisinde de bu tamamlanacaktır. Başlangıç aşaması yani 2019'da kurulduktan sonra anaç solucanlarımızı getirdik. İlk etapta solucanların çoğaltılması üzerine bir yöntem geliştirdik. 2020 yılı itibariyle de biz yaklaşık 30 ton civarında bir solucan gübresi üretimiyle başladık. Ancak solucanlar yaklaşık 6 ile 8 kat yıl içerisinde çoğaldıklarından üretime de bu yarısı kadar, yani 2,5-3 kat üretim artışıyla bu yıl 80 ila 90 ton civarında bir 2021 yılında 80 ila 90 ton civarında bir üretim hedeflemekteyiz. 2022 yılında yine bu 250 ila 300 ton civarına, 2023 yılında da 1000 ton civarına çıkmayı hedefliyoruz. Katı gübre söylemiş olduğum gibi tamamen organik atıkların solucanlara yedirilmesi şeklinde bir üretim metoduyla 6 ay ila 8 ay arası içerisinde degradasyonu sonucunda ortaya çıkan bir ürün. Sıvı gübrede yine hiçbir katkı maddesi kullanmadan katı gübrenin içerisindeki tüm materyalin sıvıya geçirilmesi şeklinde ortaya çıkan bir ürün. Kullanıldığı alanlara gelince sebze ve meyve üretiminin tamamında solucan gübresini hem katısını hem de sıvısını kullanabiliyoruz. Katı gübreyi tabandan toprağa vermek suretiyle, sıvı gübreyi ise damlama sulama veya yapraktan gübreleme, püskürtme yoluyla bitkilerin beslenmesi amacıyla kullanabiliyoruz. Özellikle Cumhuriyet Üniversitesi'nin son yıllarda yapmış olduğu önemli projelerden bir tanesidir. Türkiye'de bu anlamda yapılmış hiçbir çalışma yoktur. Yani özellikle arıtma çamurlarının yeniden tarıma kazandırılması, yeniden ekonomiye kazandırılması noktasında bir lokomotif olmayı hedefledik. Cumhuriyet Üniversitesi de bu anlamda özellikle ön plana çıkacak, bu işin lokomotifliğini üstlenmiş olacak. Bu bakımdan biz Cumhuriyet Üniversitesi'nin bu çalışmasını çok önemsiyoruz.